Hayır, bu olamaz. Sabina aynı cümleyi elli kere, belki de daha fazla tekrarladı. Taksiden atlayıp havaalanı binasına doğru koştu. Babasının ölüm haberi ona çok geç ulaşmıştı. Eğer hemen uçmazsa cenazeyi bile kaçıracaktı. Gece üvey annesini aramayı denemişti ama kadın bunu ertelemeyi kesinlikle reddetmişti. Babanı üç yıldır hatırlıyorsun. Veda törenine katılmazsan çok üzülmeyeceğini düşünüyorum. Sabina bunu hayal mi etmişti yoksa üvey annesi konuşmamın sonunda kıkırdamış mıydı? Ve genel olarak tuhaf bir şekilde tuhaf konuşuyordu. Sabina havaalanının tüm hiyerarşisini yirmi dakikada dolaştı. Bazen İngilizce, bazen el kol hareketleriyle başına gelenleri anlatmayı başarıyordu. Ve mucizelerin mucizesi. Genç bir adam dizüstü bilgisayarıyla uğraşırken ona baktı ve kusursuz bir Rusçayla şöyle dedi: "Bir bilet var ama business class'ta. Karşılayabilir misin? Maliyetinin ne kadar olduğu umurumda değil." Sabina sandalyeye oturdu. Uçağa binmemize yaklaşık bir saat vardı. Gözlerini kapattı. Dört yıl önce babasını kaybetmişti. Üç gün önce vefat ettiğinde değil, tam dört yıl önce Marina'yı eve getirdiğinde. İlk başta Sabina memnundu, sonunda babası kendini düşünmeye karar vermişti. Tekrar mutlu olabilir ve sadece öyle olsun diye gülümseyen kişi olabilir. Ama bu sadece başlangıçtaydı. Marina, Alexander'dan on beş yaş küçüktü. Sabina şaşırmıştı elbette ama babası etkileyici bir adamdı ve genç bir kadın ona kolayca aşık olabilirdi. Ama sonra Sabina gün geçtikçe, asıl ihtiyacın Marina'nın babası değil, onun parası olduğunu daha iyi anladı. Birkaç kez onunla konuşmaya çalıştı ama babası bunu görmezden geldi. Sabina, sen artık yetişkinsin, değil mi? Kıskançlıktan hikayeler uydurmaya utanmıyor musun? Marina bana ilham veriyor. Anlamıyor musun? Hayatın devam ettiğini ancak şimdi anlıyorum ve sen bunu yapamazsın. Sabina babasının şu anda aşık olduğunu ve hiçbir şey duymak istemediğini anlamıştı. Bu yüzden Marina'nın kim olduğunu kesinlikle ortaya çıkarmaya karar verdi. Onu izlemeye başladı. Marina her şeyi gayet iyi anlamıştı ve bir gün, evde onlardan başka kimse yokken, konuşmayı kendisi başlattı. Ne, kendini en zeki mi sanıyorsun? Sabina şaşkınlıkla kitabından başını kaldırdı. Neyden bahsettiğini anlamıyorum. Hepsi aynı şey. Babana ne söylersen söyle, o yine de beni dinler. Ve eğer istersem sen de beni dinlersin, çünkü istesen de istemesen de ben senin üvey annenim, neredeyse bir anneyim.
Sabina kitabı bir kenara koydu. İşte yanılıyorsun. Ona nasıl biri olduğunu kanıtlayacağım zaten. Eminim babanı aldatıyorsundur ve ona sadece parası için ihtiyacın vardır. Peki bu seni neden bu kadar rahatsız ediyor? Neyse, eğer seni bir şekilde rahatlatacaksa söyleyeyim. Babanı aldatıyorum çünkü artık bana ihtiyacım olanı veremiyor. Paraya sadece genç sevgililerimin kaprislerini karşılamak için ihtiyacım var. Kendini daha iyi hissediyor musun? Sabina hemen kitabı Marina'ya fırlattı ve sonra saçından yakaladı. Tam o sırada babam içeri girdi. Onları ayırdı ve Marina hemen kendini onun göğsüne attı. Sasha, buna daha fazla dayanamıyorum. Kızın çocukça bir kıskançlık duyduğunu anlıyorum ama bir gün beni uykumda öldürecek. Affet beni, çocuğuna zarar vermemek için gitmem gerekiyor. Sabina bu sözler karşısında sarsıldı. Baba, inanma ona. Beş dakika önce bana sevgililerinin parasını senin paranla ödediğini anlatıyordu, diye bağırdı. Marina, Alevander'e anlamlı anlamlı baktı ve iç çekti. Babamın yüzü mosmor oldu. İşte bu kadar, sabrım tükendi. Sabina, hemen eşyalarını topla ve okuduğun yere git. Anladığım kadarıyla sana orada iyi bir iş teklif etmişler. Ama ben oraya gitmek istemiyorum. Evde yaşamak istiyorum. Ne yani, kendi kızını bir şey için mi evden atıyorsun? Hemen sus. Babası ona o kadar çok bağırmıştı ki Sabina irkildi ve ona dikkatle baktı. Sadece öfkeli değildi, aynı zamanda öfkeliydi. Baba, eşyalarını topla dedim. Tüm sınırları aştın. Konuşma bitti. Karısına sarılıp odadan çıktı. Sabina eşyalarını toplamak için acele etti. O gidecekti. Bu evde bir dakika bile kalamazdı. Sabahleyin Sabina, eğitim gördüğü İspanya'ya uçtu. Hemen onu ortak bir çiftlikte çalışmaya davet etmişlerdi ama o, yerini evinde bulmayı umuyordu. Sonunda kendisine bir anlık zaaf verip babasını aramamak için, en çok işin olduğu, en az gelişmiş bölgeye gitmeyi teklif etti. Hiç vakit yoktu. Bağlantı da neredeyse yok. Kalp durması. Bu iki kelime beyninde yankılanıyordu. Nasıl? Yaşlı ve sağlıklı olmayan bir adamın kalbi nasıl durabilir? Sabina inanmadı, anlamadı. Hanımefendi, dedi biri omzuna dokunarak. Gözlerini açtı. Uçakta ona yer bulan da aynı genç adamdı.
Uçağa biniş başladı. Geç kalacaksınız. Ayağa fırladı. Ah, teşekkür ederim. Düşüncelere dalmıştım. Adam içini çekti. Yeri ve zamanı olmadığını biliyorum ama belki bana numaranı verirsin. Yakında eve dönüyorum, staj için buradayım. Senin için kötü bir zamanlama olduğunu biliyorum ama tekrar görüşme şansımız sıfır. Sabina başını salladı. Yürürken bir yandan da çantasından evraklar çıkarıyordu. Gerçekten buna ayıracak vakti yoktu. Uçuş boyunca boş boş pencereden dışarı baktı ve hiçbir şey göremedi. Çocukluğunu hatırladı, annesini hatırladı, daha doğrusu babasının onunla ilgili anlattığı hikayeleri ve bunlara inanamadı. Hiçbir kayıp hissi yoktu, nedenini anlamıyordu. Muhtemelen babasını bizzat görmesi gerekiyordu, o zaman inanacaktı. Uçak zamanında indi. Cenaze törenine çok az bir zaman kalmıştı. Acele etmesi gerekiyordu. Sabina nereye gittiğine bakmadan havaalanı binasının içinde koştu ve bir noktada yerde oturan bir kıza neredeyse basacağı için sert bir fren yaptı. Burada ne oturuyorsun? Sabina çok sert konuştuğunu fark etti ama sinirleri çoktan kopma noktasına gelmişti. Küçük kız, siyah gözleriyle sakin bir şekilde ona baktı ve sırıttı. Yanlış yöne koşuyorsun. Ters yöne, başladığın yere geri dönmelisin. Sabina şaşkına dönmüştü. O her zaman aşırı batıl inançlıydı. Çingenelerden ateşten korkar gibi korkuyordu. Babası sürekli onunla bu konuda dalga geçiyordu. Ve artık hareket edemiyordu. Küçük çingene kızına baktı. Babamın cenazesine gitmem gerek. Eve acele et. Hala her şeyi değiştirebilirsin. Uçtuğun yer acele ettiğin yer değil. Çingene kızı birden ayağa fırladı. Bir saniye daha geçti ve kalabalığın arasında kayboldu. Sabina şaşkın bir şekilde orada duruyordu. Ne yapacağını bilmiyordu. Babam oraya gömülecekti. Peki kız neden hala her şeyi değiştirebileceğini söylüyordu? Bu saçmalığı görmezden gelebilirdi ya da inanabilirdi. Farz edelim. Sabina arkasını dönüp hızla geri döndü. Eve taksiyle on beş dakikada ulaşıyorduk. Arabayı bırakmasaydı belki o da mezarlığa gidebilirdi. Hemen bir taksiye bindi. Yaşlı şoför ona ilgiyle baktı. Geç mi kaldın? Öyle bir şey yok. Üç katını ödeyeceğim, sadece daha hızlı. Adam başını salladı ve gaza bastı. Üvey annesinin arabasının evden uzaklaştığını görüp, daha erken gelmediği için kaderine şükretti.
Beni bekle, hemen geliyorum, sonra mezarlığa. Şoför kaşlarını kaldırdı ama hiçbir şey söylemedi. Sabina avluya uçtu. Yüreği sızlıyordu. Burada her şey o kadar tanıdıktı ki, o kadar güzeldi ki. Kokladı, yanık kokusu geliyordu. Kız etrafına bakındı, anahtarlarını çıkardı. İlginç, üvey anne kilitlerimi değiştirmiş. Anahtar tıkladı, kapı açıldı. Yanık kokusu daha da şiddetlendi. Sabina içeri girdi. Neler oluyordu? Odaları dolaşıyordu, hiçbir yerde bir şey yoktu, sadece yanık kokusu onu takip ediyordu. Hiçbir şey bulamadı. Küçük çingeneyi hatırladı ve her odayı tek tek kontrol etmeye karar verdi. Giyinme odasının kapısını açtığında önce dona kaldı, sonra da çılgınca çığlık attı. Babasının gözleriyle karşılaştı. Bağlı bir adam olan babam mırıldandı ve gözlerini bir yere doğru salladı. Sabina onun bakışlarını takip etti. Ütü masasının üzerinde bir ütü duman tütüyordu. Eski, artık kimsenin kullanmadığı türden. Tam olarak fişi çekilene kadar yanacak olan. Üzerinde zaten dumanlar tüten ince bir kumaş yığını vardı ve yakınlarda bir şeye bulanmış paçavralar saçılmıştı. Sabina alev dilleri gördü. Babam daha yüksek sesle mırıldandı. Kız odanın köşesine koştu, bir battaniye kaptı, ütüyü prizden çekti, battaniyeyi alev almaya çalışan ateşin üzerine attı ve tepinmeye başladı. Battaniyenin üzerine atlayıp ağladı. Burada neler oluyor? Taksi şoförü kapıda duruyordu. Çığlığı duymuştu, her şey ardına kadar açık. Yangın mı var yoksa? Bakışlarını İskender'e çevirdi. Tamam, yardım et. Sabina babasının yanına koştu, bandı kopardı. Baba, ne oldu? Taksi şoförü ipleri çözerken babam. Babam yüzünü buruşturarak, şimdi mezarlığa, cenazeme gideceğiz, yolda sana her şeyi anlatacağım, dedi. Baba, diye bastırdı Sabina ona. Yaşıyor musun? Hadi gidelim. Kızını hızla kucakladı, ayağa kalkınca yüzünü buruşturdu, aksayarak çıkışa doğru yürüdü. Arabaya biner binmez baba konuşmaya başladı. Kızım, her konuda haklıydın. Ve bunu çok çabuk fark ettim çünkü sen gittikten hemen sonra Marina tamamen numara yapmayı bıraktı. Bağımlı olduğumdan emindi, bense hala her şey yolundaymış gibi davranmaya çalışıyordum. Bir şekilde onu sevgilisiyle evimizin içinde yakaladım. Boşanma davası açtım. Yalvardı, yakardı, yemin etti. Pes ettim, evrakları geri çektim ve sonra tesadüfen onun ve sevgilisinin benim cinayetim için bir sahne hazırladıklarını öğrendim. Yani sanki hiç kimse suçlu değilmiş gibi, sanki kendim yapmışım gibi göstermek.
Bana yardımcı olması için özel bir kurumla iletişime geçtim. Her şeyi onların istediği gibi yaptık. Yalnız ben arabada değildim. Her şey gerçekçi görünüyordu ve Marina ellerini ovuşturuyordu. Ben de öyleydim, çünkü yakında hak ettiği cezayı alacağını biliyordum. Ama nerede hata yaptığımı bilmiyorum. Ve Marina ve adamı benim aslında hayatta olduğumu öğrendiler. Beni buldular. Ve bugün cenazeme giderken açıkça yüzüme güldüler. Tarihte bir ilk. Önce cenaze, sonra ölüm. Her şey mantıklı olmalıydı. Ben gömüldüm, o cenazede. Peki ya ev nasıl yandı ve orada kimler vardı? Sen olmasaydın mükemmel bir plan olurdu, dedi. Alexander ona baktı. Kızım, beni affet. Seni aramaya çalıştım ama telefonun her zaman kapalıydı. İşim bitince gelip seni kendim bulmaya karar verdim. Taksi şoförü başını salladı. Efendim, para insana ne yapar? Alexander başını salladı. Neredeyse ama tam olarak değil. Bu, insanların başkalarının parasıyla yaşamasına izin verilmediğinde olur, ancak kendi parasını kazananlar asla böyle suçlar işlemez. Biz buradayız, seni bekleyeceğim. Alexander başını salladı. Teşekkür ederim. Ajanstan da gelecekler. Sanırım uzun sürmez. Marina kocasını görünce patlayacak gibi oldu. Sabina bunu bir an için komik bile buldu. Sonra zaman hızla geçti ve kız ona doğru atıldı. Babamı öldürmek mi istiyordun? Sabina çekildi. Marina iki adam tarafından tutuluyordu. Artık daha fazla dayanamadı. Senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum. Neden sana vakit harcadım? Neden her şey bu kadar adaletsiz? Neden? Ölmen gerekiyordu. İskender kızının elini tuttu. Hadi gidelim. Kendisini son kez uğurlamaya gelen kalabalık dağıldı. Marina'nın çığlıklarını ve sevgilisinin o yaptı. Her şeyi o planladı, diye bağırdığını uzun süre duydular. Arabada sessizce yolculuk ettiler. Sonra taksi şoförü boğazını temizledi. Lütfen beni affedin. Yolculuğun bu kadar uzayacağını düşünmemiştim. Oğlumu havaalanından hemen almamın bir sakıncası var mı? Az önce indi. Uzun zamandır görüşmedik. Ama aceleniz varsa, bekler. Alexander gülümsedi, kızına daha sıkı sarıldı. Acelemiz yok. Elbette, onu alalım. Çocuklar kutsaldır. Havaalanı binasının önünde durdular. Şoför araçtan indi, dışarıdaki birine sıkıca sarıldı.
Daha sonra birkaç dakika konuşup arabaya bindiler. Yanında genç bir adam vardı. Sabina kendini tutamadı ve gülmeye başladı. Merhaba. Kaderden kaçamayacak gibisin. Adam döndü, kaşlarını kaldırdı ve şaşkınlıkla, sen misin? Olamaz, dedi. İşte, gördüğün gibi, yol. Gülümsedi. Tamam, artık benden kesinlikle kaçamayacaksın. Alexander ve şoför şaşkın bakışlarla birbirlerine baktılar. Sabina, anlamadım, tanışıyor musunuz? Hem evet hem hayır. Ah baba, çok uzun bir hikaye. Akşam yemeğinde bir araya gelip her şeyi anlatmayı öneriyorum. Adam başını salladı. Katılıyorum. Ve en kısa sürede, yoksa yine kaçacaksın. Bu arada, adım Pavel. Araba hareket edip Sabina ile Alexander'ı evin yakınında bırakınca, peki bu paşa kim, diye sordu. Sabina omuz silkti. Büyük ihtimalle gelecekteki damadın. İskender ağzını açtı ama kızı gülümsedi. Sadece bir tahmin. Hadi eve gidelim, acıktım, ikinci mi, üçüncü mü? Ve gerçekten bir yıl sonra paşa ile düğünlerini yapıyorlardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenip bana destek olun. Her şey gönlünce olsun.